Kıymetli izleyenlerimiz, şimdi denizlere, deryalara açılmanın vaktidir. Bize kılavuz kaptanlar gerekiyor. Neyse ki liderlerimiz yanımızda efendim. Sayın Tansu Bey, Sayın Orbay Bey. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz efendim. Çok teşekkür ederiz. Bir arada olmak güzel. Yahu ne kadar havalı diyeceğim müsaade ederseniz. Havalı titirleriniz var.
Teşekkür ederim.
Marin Ürün ve Uygulama Lideri Sayın Tansu Türktüzün.
Teşekkürler.
Açıkça söyleyeyim, kimseyi de küstürmek istemiyorum ama ben de bu sektörde olsaydım, daha doğrusu Borusan Cat'in çalışanlarından biri olsaydım Marin'de çalışmak isterdim.
Her zaman bekleriz.
Var mı öyle bir kıskançlık?
<chuckles>
Allah aşkına var mı öyle bir şey?
Yani bir <chuckles> arkadaşlar arasında tabii marin tarafına ayrı bir bakış var.
Zannediyorum ki vardır. Peki efendim, lafı fazla sulandırmadan hemen ilk sorumu sormak istiyorum. Pazarda müşterilerinize neler sunuyorsunuz?
Biz Borusan Cat olarak Türkiye pazarında müşterilerin çok geniş bir segment ağında müşterilerimize hizmet veriyoruz. 10-15 metrelik küçük yatlardan başlayarak 15-20 bin deadweight'lik tankerlere kadar Cat ve Mack jeneratör, deniz motorları ve jeneratörlerimizle, ürünlerimizle müşterilerimize ürünlerimizi sağlıyoruz.
Yani küçük gemilerden büyük gemilere kadar birçok hizmet sunuyorsunuz müşterilerinize.
Evet.
Peki başka ne tür gemilere uygun ürünleriniz var?
Bu örnek olarak sayabilirsem römorkörleri sayabilirim, gemi balıkçı teknelerini sayabilirim, feribotları sayabilirim, küçük ve büyük çaptaki askeri platformlara uygun ürünlerimiz var, bunları sayabilirim.
Hı hı.
Ayrıca ülkemizde Norveç gibi İskandinav ülkelerine feribot ve balıkçı tekneleri yapılıyor ve bu konuda çok başarılı tersanelerimiz var. Biz de Cat ve Mack ürünlerimizle onlara destek olarak ülkemizin ihracatına katkıda bulunuyoruz.
Gelelim satış sonrası hizmetlere. Zannediyorum bu doğrultuda da Orbay Bey'e dönmem gerekiyor. Marin Müşteri Destek Lideri Sayın Orbay Atçı. Saygılar, selamlar. Nasılsınız Orbay Bey?
Merhabalar. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim efendim. Sizlerle karşılaştım, daha da iyi oldum. İnsanın hayalleri oluyor işte böyle. Hani yani bizim de olsun şöyle bir 10 metre, 15 metre biraz önce Tansu Bey'in söylediği gibi ama hayaller hayatlar diyelim efendim. Olmadı şu Grider'in şambrelini verirsiniz diyeceğim ama o da tuplesmiş. İşimize yaramaz, işimize yaramaz. Sulandırmayalım, hemen soruya geçiyorum. Bu geniş pazara ve segmentlere satış sonrası nasıl destek veriyorsunuz Orbay Beyciğim?
Tabii anlatayım. Şimdi satış sonrasında bu kadar geniş bir ürün yelpazesine hizmet vermek kolay değil ama bununla ilgili çok güzel bir organizasyonumuz var.
Hı hı.
Biz satış sonrasındaki organizasyonumuza Marin Müşteri Destek diyoruz. Marin Müşteri Destek olarak amacımız müşterilerimizin kusursuz bir müşteri deneyimi yaşamasını sağlamak aslında. Bu noktada da her bir müşterimize atanmış müşteri destek danışmanlarımız var. Bu danışmanlarımız sürekli müşterilerimizle iletişim halinde, genel olarak da ticari faaliyetlerin tamamının koordinasyonundan sorumlular.
Hı hı.
Bir diğer ekibimiz ise marin servis mühendisleri ve marin servis teknisyenleri. Onların da görevi sürekli sahada, gemilerde, teknelerde bakım, onarım, revizyon gibi işlemleri icra etmek.
Mobil servisimizde müşterilerimizin sürekli yanında olmayı hedefliyoruz.
Yani ekip profesyonel, ekip işinin ehli, iddialı.
Evet.
Peki bu noktada Tansu Bey'e soracağım. En iddialı olduğunuz segment nedir acaba Tansu Beyciğim?
Römorkörler Ali İhsan Bey.
Öyle mi?
O römorkör segmentinde çok başarılıyız ve Türkiye'deki en yüksek pazar payına sahip olduğumuz segment römorkör segmenti. Ayrıca römorkör segmentinde ülkemizde çok başarılı tersaneler de var. Bu tersanelerde büyük bir çoğunluğunda ülkemizin yurt dışına ihraç ettikleri römorkörlerde ket ve motor ve jeneratörlerimiz büyük bir çoğunluğunda bulunuyorlar. Bu önemli segmentte de ürünlerimizi vermekten büyük mutluluk duyuyoruz.
Satış, yani müşteri destek dediğimiz zaman zannediyorum tekrar Orbay Bey'e sormam gerekiyor sorumu. Efendim MDA'yı biliyorum.
Evet.
Konuştuk biraz biraz ucundan kıyısından öğrendim. Müşteri değer anlaşmaları. Ama sizden bir daha dinlemek isterim bu hadiseyi kapsamlı bir şekilde.
Tabii ki, tabii ki kısaca anlatayım. Zaten bahsettiğiniz gibi MDA yani müşteri değer anlaşmalarını aslında bizim satış sonrası hizmetlerde kullandığımız en önemli araçlardan bir tanesi.
Hı hı.
Burada bizim önceliğimiz aslında müşterilerimizin sahip olduğu CAT, MAK, makina ya da jeneratörlerin sürekli olarak çalışır halde kalmasını sağlamak. Bunun için de MDA inanılmaz bir araç. Aslında müşteri değer anlaşması adından anlaşıldığı gibi müşteriye değer yaratan konu neyse, öne çıkan neyse biz o noktada müşterilerimize destek olarak esnek çözümler sunuyoruz.
Hı hı.
Bu bir ticari gemi de olabilir, bir feribot da olabilir, bir tekne de olabilir, onun dışında bir deniz otobüsü de olabilir. Her müşterimize göre farklı farklı MDA çeşitlerimiz mevcut.
Römorkörlerden bahsetmiştik. Römorkör segmentinden bahsetmiştik. Bu segmentte verdiğiniz hizmetlere dair müşteri tecrübelerinizi öğrenebileceğimiz, izleyebileceğimiz bir video var galiba. Birlikte izleyelim mi videoyu?
Tabii ki.
Çok memnunum.
Buyursunlar.
Merhabalar, ben Hakan Tunç. Gemi İnşaatı ve Gemi Makineleri Mühendisiyim. Sanmar Tersanelerinde Satın Alma Müdürü ve aynı zamanda Özel Projeler Müdürlüğü yapmaktayım. Sanmar 1976 yılında kurulmuştur. Türkiye'nin 5 büyük limanında romorkörcülük ve kılavuzluk hizmeti vermekteyiz. 21 adet modern romorkörümüzle birlikte yaklaşık olarak 33 adet deniz vasıtasıyla bu hizmeti gerçekleştirmekteyiz. Filomuzun yaş ortalaması 3'ün altında olup Türkiye'nin ve aynı zamanda dünyanın en modern romorkör filolarından bir tanesini oluşturmaktadır. Sanmar, Tuzla ve Altınova tersanelerinde yılda ortalama 24 tane romorkör imalatı gerçekleşmektedir. Bu romorkörlerimizin büyük bir kısmı yurt dışındaki müşterilerimize teslim edilmektedir. Sanmar Altınova tersanemizde 4 adet kapalı holümüz vardır. Bu hollerde İşçi sağlığı ve güvenliği açısından en üst düzeyde önlemler alınarak imalatlarımız gerçekleştirilmektedir. Kapalı alanda inşasını gerçekleştirdiğimiz romorkörlerimiz, görmüş olduğunuz havuzumuzla birlikte denizle buluşmaktadır. Havuzumuzun boyu 82 metre olup aynı anda iki tane romorkörü havuzlayabilme kapasitesine sahibimiz. Havuzumuz vasıtasıyla romorkörlerimizin güvenli olarak denize inişini sağlamaktayız. Gerek yeni inşa romorkörler, gerek ise operasyondaki romorkörlerimizle Borusan ile stratejik ortaklıklarımız var. Yeni inşa romorkörlerdeki en önemli noktalardan bir tanesi ana makinelerin, jeneratörlerin ve malzemelerin zamanında gelmesidir. Operasyon tarafında ise aynı şekilde ana makinelerin sürekli çalışır durumda olması bizim işimizin olmaz ise olmazlarından bir tanesidir. Filomuzda ve yeni inşalarımızda Cat'in C32, 3512, 3516 modelli ana makinelerini kullanmaktayız. Jeneratör olarak ise Cat'in C4.4, C7.1 modelli jeneratörlerini tercih etmekteyiz. Özellikle 3500 serisi makineler romorkör imalatında 40 ton ile 85 ton arasındaki romorkörler için idealdir. Teknik açıdan konuşmak gerekirse 3500 serisi romorkörleri değişik serilerimizde kullanabiliyoruz. 40 ton ile 85 ton arasındaki romorkörler için bu seri makineler en uygun kapasite ve performansta görülmektedir. Sanmar tersaneleri olarak serilerimizdeki standartizasyon çok önemli. 3500 serisi makineleri kendi değişik serilerimizde kullanabiliyoruz. Jeneratörler için C4.4, 86 kW ve 99 kW'ları kullanmaktayız. Daha büyük enerji ihtiyacı olan romorkörlerimiz için ise C7.1 118 kW'lık jeneratörlerimizi tercih ediyoruz. Borusan ile operasyondaki romorkörlerimiz için müşteri değer anlaşması imzaladık. Bu müşteri değer anlaşması ile birlikte işçilik, yedek parça ve diğer hizmetler konusunda bir çerçeve çizmiş olduk. Bu çerçeve sayesinde kullanacağımız malzemelerin fiyatları, tedarik süreleri, işçilik ile ilgili süreler karşılıklı olarak belirlenmiş oldu. Operasyon takımımız Borusan'ın servis takımıyla gerekli iletişimlerde bulunarak anında servis hizmeti alabilmektedir. Bu operasyon tarafı için en önemli kriterlerden bir tanesidir. Çünkü operasyondaki makinenin çalışması demek hizmetin devamlılığı anlamına gelir. Borusan ve Sanmar ilişkileri çok çok eskiye dayanmaktadır. Borusan ile yapmış olduğumuz anlaşmalardan, tedariklerden, aldığımız hizmetten çok memnunuz. Bu vesileyle Borusan'ın satış ekibi, servis ekibi, teknik ekibi ve müşteri destek ekiplerine çok teşekkür ederim.
Gerçekten güzel bir röportaj olmuş efendim. Peki bu segmentteki Cat ürünleri neden tercih ediliyor?
Bu segmentte çok önemli olan unsurlar var. Devamlılık, dayanıklılık ve tepki süresi.
Hı hı.
Biz Cat motorlarımız bu üç özelliği de çok güzel sağlayabiliyor ve başarılı tersanelerimizin yaptığı römorkörlerde bu kanallarda, boğazlarda, limanlarda çalışan bu gemilere eşlik eden bu özel tip römorkörlerde bu özellikleri sağlayan ürünlerimizi sunarak çok başarılı römorkörler pazara sunabiliyoruz.
Peki biraz da yatlardan bahsedelim benim hayalimden. Bu segmentte neler yapıyorsunuz?
Yat segmentinde de küçük güçlerden büyük güçlere kadar çok geniş bir ürün ağında müşterilerimize destek oluyoruz. Pandeminin de etkisiyle son yıllarda yat segmentinde bir büyüme görüyoruz ve Cat de bu tarafta kendi ürün ağını geliştiriyor ve biz burada müşterilerimize hem motor hem jeneratör olarak paket çözümler sunabiliyoruz.
Hı hı. Paket çözümden kastımız efendim?
Paket çözümler burada yat segmentinde sadece motor ve jeneratör sunmuyoruz müşterilerimize. Mühendislik ekibimiz sayesinde eğer isterlerse şanzımanlar, ses izolasyon kabinleri, susturucular, kumanda kolları gibi bizim ekipmanlarımızla, motorlarımızla, jeneratörlerimizle beraber çalışan ekipmanlar da sunuyoruz. Böylece müşterilerimize daha çok değer katıyoruz yaptıkları yatlarda.
O zaman hemen Orbay Bey'e döneyim müsaade ederseniz. Orbay Bey, müşteri destek tarafında yat sahiplerine, yat sahibi müşterilerinize özel ne gibi çözümleriniz var? Diyelim ki ben bir yat sahibiyim. Göcek'teyim. Efil efil rüzgarım esiyor fakat yatımın bakıma ihtiyacı var. Ne yapacağız?
Evet. Şimdi bahsetmiştik her müşterimizin farklı beklentileri var diye. Yat segmenti müşterilerimizin de aslında çok daha farklı bir durum var. Çünkü çok daha kısa bir süre içerisinde çok daha sık teknelerini ve motorlarını kullanıyorlar. Böyle olunca da onlar için çabuk servis verme, hızlı ulaşım öne çıkıyor. Bu noktada müşterilerimize destek olabilmek için Borusan Cat'in bir uzantısı olarak yetkili servis merkezlerimiz bulunuyor. Yani tekne müşterilerimizin yoğun olduğu bölgeler olan Tuzla, İzmir, Bodrum, Marmaris, Göcek ve Antalya lokasyonlarında bulunan güçlü yetkili servis merkezi altyapımızda müşterilerimize destek oluyoruz.
Tebrik ederim. Hakikaten her şeyi düşünmüşsünüz. Ama şimdi tekne dediğimiz şey suyun üzerinde efendim. Hep Türk karasularında duracak diye bir şey yok. Diyelim ki uzaklaştık, açıldık deryalara, denizlere, başka coğrafyalara doğru ilerledik. Orada başımıza bir şey gelirse nasıl destekleyeceksiniz bizi?
Çok haklısınız. Tekneler sürekli hareket halinde. Bu noktada Borusan ne kadar kuvvetli bir altyapı kurduysa global olarak Caterpillar'ın da böyle bir altyapısı var. 150'den fazla ülkede bulunan temsilciliğiyle Cat ve Mack makinesi ya da jeneratörü olan müşterilerimiz çeşitli ülkelerde de bu hizmeti alabiliyorlar.
İşte bu noktada kafalara şu soru gelir efendim, garanti süresi. Yurt dışında da geçerli mi garanti süresi ve uzatılabiliyor mu garanti süresi?
Doğru. Bu da çok önemli bir konu aslında.
Zaten garantimiz yurt dışında ve yurt içinde tamamen global geçerli. Çünkü CAT'in garantisi.
Hı hı.
Uzatılmış garanti ile ilgili de aslında bu da müşteri destek tarafında kullandığımız ikinci önemli araçlardan bir tanesi. Uzatılmış garanti hizmetimiz var. Yeni makinalarda 5 yaşına kadar makinalarımızın veyahut da jeneratörlerimizin garantilerini uzatabiliyoruz.
Peki bu uzatılmış garanti hizmetleri sadece yeni makineler için mi geçerli?
Değil aslında şöyle, Caterpillar'ın uzatılmış garanti hizmetleri sadece yeni makinalarla sınırlı değil.
Hı hı.
Bunun dışında ikinci el diye tabir ettiğimiz makinalarda da uzatılmış garanti hizmeti alabiliyorsunuz. Örneğin bir ikinci el bir tekne aldınız. İçinde bulunan makine ya da jeneratörle alakalı kafanızda soru işaretleri var. Önce bir deneme seyri yapıyoruz, bir ekspertiz yapıyoruz. Aldığımız dataları CAT'le paylaşıyoruz. CAT tarafından bunlar onaylandığı takdirde o ikinci el aldığınız teknenin motorlarına 10 yaşına kadar garanti uzatım hizmeti alabiliyorsunuz.
Kıskandığım yat sahiplerini rahatlatan, mutlu eden cevaplar bunlar galiba.
İsmim Erdinç Kuşçu. Mengia Yatçılık'ta yaklaşık 3 yıldır iş geliştirme müdürü olarak çalışmaktayım. Mengia Yatçılık'taki görevim teklif hazırlamak, müşteri ilişkilerini düzenlemek, fuar, tanıtım ve organizasyon faaliyetlerini yürütmek ve Cat Borusan gibi çözüm ortaklarımızla beraber işlerimizi yürütmek ve geliştirmektir. Tersanemizde yaklaşık 35 beyaz yaka mühendis ve designer grubundan ve idari personelden oluşan ekip ve yaklaşık 75 kişiden oluşan mavi yaka personelimizle toplam 110 kişi olarak hizmet vermekteyiz. Bu sayı zaman zaman taşeron personelle beraber 250'ye de bulmakta. Mengia Yatçılık yaklaşık 60 yıllık tarihiyle beraber halihazırda kayıt edilmemiş teknelerle beraber 200'ün üzerinde tekne üretmiş durumda. Bu 200 tekne içerisinde ürün gamımızla ilgili bilgi vermek gerekirse boyları 25 ile 50 metre arasında değişen çelik, çelik alüminyum, ahşap, kompozit maddeden üretilmiş motor yatlar, süper yatlar, yelkenler ve guletler bulunmakta. Projelerimizdeki makine seçimleri öncelikli olarak müşteri taleplerine bağlı kalmakla beraber eğer müşterilerimiz tarafından makine ve jeneratör konusunda bize bir marka veya model belirtilmemişse biz geçmişten gelen uzun yıllara sari işbirliğimiz neticesinde genellikle müşterilerimize Borusan Cat ürünü makine ve jeneratörler teklif ediyoruz. Kullanmalarını öneriyoruz. Bunun en büyük sebebi biraz önce de söylediğim gibi yıllara sari olarak gelişen iyi ilişkilerimiz, aldığımız kaliteli ürün ve teknik danışmanlık olarak nitelendirebiliriz. Cat makinaların ve jeneratörlerin uluslararası bilinirliği olması, bütün dünyada geniş servis ağına sahip olması, kullanılan jeneratör ve makine sistemlerinin Cat olması ikinci el tekne satışlarını kolaylaştırıyor diyebiliriz. Cat C32 makinalardan şu ana kadar müşteri tarafından ve kullanıcı personel tarafından bize olan geri dönüşler oldukça olumlu. Ağır deniz şartları, yoğun kullanım veya uygun makine saatlerini değerlendirdiğimizde biz optimum seviyede verim aldığımızı söyleyebilirim. Tersanemizde üretilen projelerde Cat ürünü makine ve jeneratörleri yaklaşık 15 yıldır kullanmaktayız. Cat'in uluslararası bir marka olması, geniş teknik servis imkanının olması, yedek parça temininde herhangi bir sorunla karşılaşmamamız ve makinaların periyodik bakımlarının teknik speklerde belirtildiği şekilde yapıldığı takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmamızdan dolayı bu makine ve jeneratörleri tercih ediyoruz. Ayrıca bu makine ve jeneratörleri tercih etmemizdeki sebep düşük karbon emisyonunla çevreci ürünler olmasından kaynaklanıyor. Borusan bizim uzun yıllar beraber çalıştığımız bir çözüm ortağımız. Gerek teknik anlamda, gerek idari anlamda karşılaştığımız her türlü sorunda kendilerinin yanımızda olduğunu her zaman hissediyoruz. İlişkilerimiz çok iyi seviyede. Bu şekilde sürdürmeyi ve Borusan'la beraber Türk yat endüstrisine daha uzun yıllar hizmet etmek en büyük arzularımızdan bir tanesi.
Tansu Bey, yat segmentinde yeni bir motorumuz var değil mi?
Doğrudur. Bu sene Cat yeni bir motor çıkardı ve ismi de C32B.
Hı hı.
C32B, C32 platformu üzerine kurulmuş yeni bir motorumuz ve bu motorla beraber yat segmentindeki iddiamızı hem Borusan Cat olarak hem de Cat olarak 2022 yılında daha da güçlendireceğiz.
Neler değişti C32'ye göre?
C32'ye göre bu motorda en önemli şey gücümüzü arttırdık. Bu motorun gücü %25 oranında daha arttırıldı ve de bu gücün arttırılmasına rağmen düşük güçlerdeki ses düzeyi düşürüldü.
Hı hı.
Bu da yat sahipleri için yatlarındaki konforunu sağlaması için çok önemli bir artı olarak onlara ek bir çözüm sunuyoruz.
Yani benim düşüncem çok önemli değil. Sizin düşüncenizi merak ediyorum. Bence yat sahipleri almak ister bunu. Siz ne düşünüyorsunuz?
Doğrudur. Yat sahipleri için özellikle hem yüksek güce sahip olmak, istedikleri yere daha hızlı gitmek, gelmek hem de daha yavaş ilerlerken daha az sessiz bir ortamda bulunmaları onlar için çok daha büyük bir artı yaratacak.
Hı hı. Efendim konuşmaya başlamadan önce de söylemiştik işte böyle hayallerimiz var. İster istemez de açıyoruz bilgisayardan filan bakıyoruz. Ben C32'ye aşinayım aslına bakarsanız. Tercih edilen bir motor değil mi C32?
Kesinlikle. Biz C32 yat segmentinde Türkiye'de çok kendini kanıtlamış bir motor. Bizim Türkiye'deki çok başarılı yat tersanelerimiz var. Onlar C32'yi kullanarak çok güzel yatlar yaparak hem ülkemizde kullanılıyor hem ülkemiz dışındaki müşterilere bunları satıyorlar. Ve kesinlikle C32 en çok kullanılan motorlarımızdan birisi.
Peki C32B sadece yat müşterileri için sunacağınız bir motor mu olacak?
Bu konuda da bizi heyecanlandıran yeni geliştirmeler var Cat tarafında.
Hı hı.
Cat bu motorları İleriki yıllarda hem de ticari platformlara sunmayı planlıyoruz. Mesela balıkçılar, mesela feribotlar.
Çok güzel.
Yani artırılmış gücümüzü, yeni platformumuzu bu yeni ticari segmentlerde de ileride kullanmayı planlıyoruz.
Çok güzel efendim. Çok güzel haberler bunlar. Gelelim önemli bir hadiseye daha. Çevre ve doğa.
Evet.
Çevreye saygılıdır zannediyorum motorlarınız, değil mi?
Kesinlikle. Cat, hem Cat hem biz Borusan Cat olarak kesinlikle çevreye saygılı motorlar, müşterilerimize çevreye saygılı motorlar sunmaya çok önem veriyoruz. Cat de yıllardır bu konuda hem yeni ürünler geliştiriyor hem Ar-Ge'sini bu konuda gittikçe daha çok güçlendiriyor. Mesela biz Cat motorlarımızla beraber ismine SCR dediğimiz katalizörler veriyoruz motorlarımızla beraber.
Hı hı.
Bu katalizörler bu dizel motorlardaki en önemli konu olan emisyon, yani bacadan çıkan zararlı gazlar konusunda bunları kimyasal reaksiyonlarla su buharı kıvamına kadar getiriyor ve çevremize çok daha az zararlı dizel motorlar sunmuş oluyoruz.
Ne güzel. Teşekkür ediyoruz efendim size.
Biz teşekkür ederiz.
Hakikaten teşekkür ediyoruz ama son bir sorum daha var. Müsaade ederseniz onu da Orbay Bey'e yöneltmek istiyorum. Orbay Bey, mevcut makinelerle neler yapılabiliyor?
Aslında mevcut makineler için de çeşitli çözümlerimiz var. Bu IMO'nun belirlediği, yani Dünya Denizcilik Örgütü'nün belirlediği regülasyonlar var. Özellikle büyük ticari gemilerde bizim orada MAK markamız biraz daha öne çıkıyor. Bununla alakalı bir takım kitler var. Yani eski olan gemilerde geçerli olan IMO 1 regülasyonunu IMO 2'ye çevirmek için çeşitli opsiyonlarımız var. Bu sayede müşterilerimiz hem eski gemilerini yeni regülasyon haline getirip kullanabiliyorlar, hem de doğaya vermiş olduğumuz zararı minimize edip karbon ayak izimizi küçültüyoruz.
Efendim teşekkür ediyoruz. Hem verdiğiniz bilgiler için hem samimiyetiniz için.
Teşekkür ederim.
Ne olursunuz beni unutmayın. Biraz daha palazlanayım da karşınıza çıkayım. Bu güzel hatırayı hatırlayın o zaman, olur mu?
Sizi hiç unutmayacağız Alexander.
Eksik olmayın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben de sizi hiç unutmayacağım efendim. O zaman müsaadenizle şöyle bitirelim. Diyoruz ki efendim, hem denizde hem karada Borusan Cat durmaz.